Aa, bizim çayımıza iğrenç bir iğrenç değil mi be? O nimettir nimet, çarpar vallahi adamı. Böyle olursun ha. Zaten içmesen de bilesin ya buruşun.
Hadi afiyet olsun, afiyet olsun.
Hadi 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 Mert yardım et bakayım. Hadi baba. Hadi baba iç bakayım baba.
Hadi can kuş yarasın bakayım.
Fondip, fondip.
Hadi fon bardak, fon bardak. Ha.
Yahu Allah Allah. Siz bu adamı günahınız kadar sevmezdiniz. Birdenbire ne oldu oğlum? Ne bu değişiklik? Ne bu izzet ikram?
Olur mu öyle şey Nuri Baba? Biz Mazhar babamızı çok severiz. O bizim idolümüzdür, her şeyimizdir. Biz onun fanıyız, finiyiz, fonuyuz. Kısacası fan fin fonuyuz. Değil mi Mazhar Baba? <laughs>
Allah Allah.
Ay çocuklar. Ya benim bildiğim çay uyku açar. Ah, sizin çayınız uyku mu getirdi?
Öyle mi? Uyu Mazhar Baba uyu. Öte geçelerde büyü. Uyudu. <laughs>